İşte bu 15 gün içerisinde karar vermem gerekiyor. Yani gitmem gerekiyor. Bakalım. Ama bu askerlik için yaptığım bir hamle değildi yani.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum biliyorsun. Ben gidiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Alo abi.
Ne zaman?
Ha, vallahi Amasya. 25'inde.
Şaka yapıyorsun. Ne zaman?
Vallahi 25'inde bu ay.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum Burak askere gidiyormuş. Gel sen gitmeyeceksin, kim gidecek?
Yani abi bir şey diyeceğim.
Ha?
Bana bu zamana kadar çok iyiliğin dokundu. Teşekkür ederim öncelikle.
Oğlum nereye gidiyorsun? Saçmalama ama.
Bir dakika. Bir dakika. Ya bir şey diyeceğim.
Savaşa mı gidiyorsun?
Ben Instagram hesabımı hani sana bırakmak istiyorum. Sen de istersen yani senin olsun. Al.
<laughs>
Oğlum dur, çok büyük sorumluluk lan.
Sepetini kullan.
O bütün Orta Doğu'yu nasıl idare edeceğim ben amına koyayım?
Ayakkabı sever.
Ha? <laughs> Ya da İbo'ya bırak. İbo ayakkabı
Ayakkabı servisi yapalım.
Ya ben ona bir şey demiyorum.
sayfası yapsın orayı.
Selam söyle, başka bir söyle.
Sen bir geliyorsun. Burak sen bir geliyormuşsun ki şey. Bu Czn Ponçik Store. <laughs>
Siz nasıl gidiyor abi? Neredesiniz?
İyi, evdeyiz. Senin yasağın yoktur ya Czn, bir gelsene ya. Yok mu bir yemeğimiz ya? Bir kere bir senin elinden yemek yemedik.
Ben teraslı ev hiç bilmediğim için yani olmadığı için ben normal oturuyorum yani. Odadayım ben.
Oğlum teraslı evle ne alakası var yani? Ah.
Hani yok hani ne teraslı mı orası?
Bu kadar. Abi şunu kim attı oraya? Allah aşkına kim attı onu oraya?
12'ne yüzün 12 mi işte?
Onu kim, ana hangi öküz attıysa
Oğlum çok ayıp ya.
Bir şey diyeceğim bak.
Sokak.
Allah onu da bir yere atarlar.
Bak söz vermiştin. Senle Czn farkıyla sarma yapacağız ikimiz YouTube'a.
Tamam söz. Vallahi yapacağız. Yemin ediyorum bak.
Tamam. Enişte nerede?
İşte bilmiyorum vallahi nerede.
Ama iyi adam ya. Ben seviyorum onu.
Eyvallah. Çok tatlı adamsın ya.
Başka nasıl?
Çok tatlısın Burak.
Vallahi sen diyorsun abi. Peki ne diyorsun?
Gerçekten.
Peki abi sence bak bir şey diyeceğim.
Ya bu milletin bir değerisin bence sen.
Şimdi böyle mi daha güzel yoksa böyle mi? Bak bak bak. Yani hangisi? Bak normal.
Çok itici ya.
Bak bu normal. Bak.
Bence normal ya Burak. Bir sürede normal devam et. Lütfen rica edeceğim. Şaka yapmıyorum. Bir süre normal devam et ya.
Kim var? Kim var? İbo var, başka biri var mı? İbo var tek.
Ne yapıyorsun Burak abi?
Kral nasılsınız? İbrahim Baba ne haber?
Sen nasılsın baba?
Gerçekten senin ayakkabıların üstüne ayakkabı Türkiye'de yok. Yani Başbakan
Eyvallah razı olsun.
Bak.
reklam oldu bu. Pardon.
Evet yani bunu hiç yapmasaydın keşke. Niye yapmadın?
<laughs> İşte öyle. Ekmek adam.
Senin sarmaların dışında sarma yok Burak.
Bu arada bu hafta açıyoruz ha. Bekliyorum abi.
Dükkanı mı?
Ya varsa bir story alırım yani. Hani onu hafta için. <laughs>
Borçlu çıktık ya
<laughs> Nerede
Ya
bakar mısın?
açıyor?
varsa varsa diyorum. Yoksa önemli değil.
Nerede açıyor?
Nerede? Dubai'dekini mi açıyorsun kardeşim sen artık yani açtın sen ülke sınırlarını açtın sen artık yani.
Dubai'deki açılacak inşaatta da kral işi
Hangi dükkanın olduğunu söylemen lazım bize, bir lokasyon belirtmen lazım.
adam. Abi önce tabii kendi ülkemizdekine sonra onlar ama orası hazır zaten. Hazır orası yani. Az bir şey kaldı. Hani eğer yani bu iş millet giderse artık inşallah açılacak tamamıyla.
Hı hı. Hı hı. İnşallah.
Öyle abi.
Eleman lazım mı?
İyi ya, güzel.
Yani ekmeğimizin peşindeyiz.
Allah bereket versin. O nasıl bir ekmekse öyle.
<laughs>
O nasıl bir ekmekse.
Ya adamsın abi vallahi, ne yapayım ya. Yani
Burak vallahi iyi kazanıyorsun ha. <laughs> Durduk yere şimdi.
ya sen biliyorsun ya nasıl oldu kral.
Evet, yani
Hani vallahi abi zor yani. Şimdi sorumluluk almak yani benim sorumluluğum değil.
gerçekten öyle. Yok yok. Yani sana hak veriyorum. Evet, yani o kadar yardım.
O kadar kişi çalışıyor. Ne bileyim.
Evet yani olur olur. Yani o kadar eleman çalıştırıyorsun, o kadar bir sistem, bir yani bir durum söz konusu. Yani bu para geldiği gibi de gidiyordur illaki ama
Abi şimdi bu arada aşağıda çok Arapça yazıyorlar. Bir selam söyleyelim mi beraber?
evet. Arapça.
Heh, ahlen ve sehlen.
أنا أعرف لغة عربية.
Ha.
أهلا وسهلا. كيف حالك؟ جميل جدا.
Habib kalbi vallahi.
شوي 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 أنا بعرف.
Ahi entel ahsen vahed. Ben derim ki evet ha.
Sen bir numarasın dedin, değil mi? Oğlum bak ben Arapça anlıyorum ha.
Ama zaten senin mesela vallahi.
Sen biliyor musun onları? Tanıyor musun?
Ben senden gördüm aslında. Ben takip ediyormuş, ben senden gördüm.
Evet evet.
Ama yani iyilermiş.
Hı hı.
Ben sonra baktım senin için yani kim neymiş diye.
Evet. Hı hı.
Bak bu arada gülmeyince bak yayın düşüyor abi gülmeyince. Bak o yüzden şeyde kalıyor.
Olur ya, o artık yani belki insanların bizi görmeye tahammülü yoktur. Ben artık yani sakalımı kestim. İnsanlar belki beni sakalsız görmek istemedikleri için de çıkıyor olabilirler.
Değil mi kral?
Evet evet. Ben de şimdi yayını kapatacağım zaten. Biraz bir onların gözü alışana kadar bir süre daha girmeyeceğim.
O zaman ben müsaade isteyeyim abi. <laughs> Yani yavaştan bana şey mi?
Ben
Yani ben yayını kapatacağım. Hani olur ya misafirler hani.
yok lan hayır, ben de kapatacağım zaten.
Hani şey derler ya çocuklar uyuyacak hani çok çok yorulmuşlar hadi.
Bak enişte geldi. İyi yayınlar, iyi yayınlar diliyor. Oğlum bir sakal aradım şurada ya.
Enişte teşekkür ederim. İnşallah bu hafta açıyoruz. Enişteyle beraberiz yani.
Tamam, ben son bir buradan bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ferdi eğer canlı yayındaysan bir şey yaparsan bana yazarsan süper olur. Öpüyorum seni. Czn Burak adamsın.
Sağ ol. Sağ ol.
Adamsın.
Görüşürüz. Sağ ol. Allah'ım herkese selam söyle.
Öpüyorum seni.
Herkese. Selam söyle.
Ben de herkese selam söylüyorum. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Deli ya.